Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. 12 Nisan 2024 bim Aktüel Ürünler kataloğu yine çok dolu, çok güzel fırsat ürünleri mevcut. Hep birlikte inceleyelim resmi katalog farkıyla. Kumtel çift cam davlumbazlı ankastre set beyaz renkli, fiyatı 7000 TL. Turbofan da var bu arada. Hanımefendiler fırının özelliklerini soruyorlar özellikle. Heyfer kablolu süpürge 800 watt gücünde 1200 lira. Güral Porselen'den rölyefli porselen yemek takımı 18 parçadan oluşuyor ve 6 kişilik bir ürün 850 TL. Küsuratları yuvarlayayım ben fazla vaktinizi almamak adına. 12 Nisan BİM indirimlerinde Hisar Optima çelik çaydanlık çok güzel bir ürün. Üst demli 1 litre, alt suluğu 2 litre, fiyatı 800 TL. Paslanmaz çelik biliyorsunuz Hisar ürünleri. Hisar'ın bir diğer hem mutfak gereci hem de çeyizlik olarak da düşünülebilecek bir ürünü Optima düdüklü tencere 650 TL 6 litrelik hacmiyle. Emsan standlı baharat seti üçlü yine şık bir ürün Emsan güvencesiyle 380 TL. Videomuzun başında hatırlatalım. Lütfen 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenin ve kanalımıza abone değilseniz abone olun. İzledikten sonra da faydalı buluyorsanız WhatsApp'tan eş dost sevdiklerinize paylaşın lütfen. Benante çerezlik seti 180 TL 7 parçalı 6+1. Benante çay tabağı var. Bu da altılı 130 lira. Chef's sütlük 14 santim çaplarında 120 TL tane fiyatı. Rakle kulplu çay bardakları var. Set fiyatı 150 TL. Rakle kahve yanı bardak var. Bunun da fiyatı 110 lira. Nazar boncuklu. Hobby Life'ın soğan ya da patates saklama kabı 12 litrelik, bu sık olarak geliyor BİM markete özellikle 120 TL. Vakumlu erzak saklama kaplarından 3.2 litrelik olanı 100 lira. Özellikle bakliyat ürünleri için çok kullanışlı. Dolapta fazla yer de kaplamıyor arkadaşlar. Böyle çok sığ değil, derin ama genişliği çok yok. Bölmeli dikiş kutusu 6 litrelik 90 TL. Vakumlu erzak saklama kabının 2 litrelik olanı 85 lira. Sürgülü süzgeç var 33,50. BİM 12 Nisan fırsatlarında çelik mutfak gereçleri. Valla hamur kesme bıçağı var, çırpıcı var, rende var, fırça var. Ne alırsanız 27,50. Okyanus Home çizgi gravürlü sürahi 70 TL. Okyanus Home tek fiyatlı maşa çeşitleri var. Tanesi 45 TL. Okyanus Home çizgi gravürlü salata servis seti. Böyle bir tane leğen gibi bir şey var. Kaşık bir de çatal gibi bir şey var. 27,50. Okyanus Home Jumbo Boy soyacak 21,50 farklı renk seçenekleriyle, ister jilet tarzında ister yan soyacak olarak.
Okyanusom çizgi gravürlü kepçe kaşık altlığı 19,50. Hobby Life'ın çantalı piknik seti fiyatı 150 TL. Normalde hani yuvarlak saklama kutusu gibi bir şey de olurdu. Farklı bir böyle aperatif bir şey yapmışlar. Daha kullanışlı, ergonomik olarak düşünebilirsiniz. 150 TL. Hobby Life kapaklı leğen 10 litrelik 70 TL farklı renklerde. Emaye közmatik 60 TL. Desenli badya 6 litrelik 32,50. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf 160'a 200 santim 165 lira. Diyenli 4 kapaklı çekmeceli çok amaçlı dolap var. Fiyatı 1500 TL. Mobilya ürünleri demontedir. Ağır bir koli karşılar sizi. Siz taşıyorsunuz. Kurulumu da sizlere ait. Onu hatırlatalım. Mounty katlanır kamp sandalyesi 250 TL. Creality, bu da 3 boyutlu yazıcı. Herhalde 12 Nisan BİM kataloğunun en sürpriz ürünü budur değerli dostlar. Yani fiyatı 21.000 TL. 3 boyutlu yazıcı ilk kez görüyorum BİM kataloglarında. Çok değişik ürünler geliyor hakikaten. Et bıçağı 37,50. Glass in Love çift cidarlı kupa 80 TL. North Pacific motivasyon matarası 2 litrelik, küçüğü de 900, 230 lira. Ice Max buzluk termos 24 litre 750 TL. Artık yazın habercisi ürünlerdir bunlar arkadaşlar. Ice Max buz aküsü 15 TL. Okyanus Home hazneli rende 120 lira. Okyanus Home çizgi gravürlü bardak seti 50 TL. Okyanus Home çizgi gravürlü kaseler 15 lira tanesi. Okyanus Home çizgi gravürlü çerezlikte 11,50 farklı renk seçenekleriyle. Dikdörtgen saklama kabı 24,50 750 ml. Molinella yastık kılıfı farklı desenleriyle ikili set fiyatı 60 TL. Termo izolasyonlu çanta 300 lira. Masa örtüsü 140'a 210 santim 90 TL. Kapı önü paspası 40'a 60 santim. Özellikle şu çiçekli olan çok hoşuma gitti. 49,50 renkli olan. Sofra bezi 160'a 160 santim. Ekose desenli 44,50. Erkek terliği 70 TL. Kadın terliği tek tokalı 70 lira. Erkek terliği çift tokalı da 70 TL. Kadın terliği çift tokalı, bunun da fiyatı 70 TL. Yumak Dora farklı böyle renk seçenekleriyle üçlü set fiyatı 57,50. Mounty katlanır kamp sandalyesi 230 TL. Pipetli bardak 450 cc hacimli 15 TL. Ice Max musluklu piknik termosu 6 litrelik 280 lira. Okyanus Home çizgi gravürlü salata kasesi 3750 cc, oldukça derin geniş bir hacmi var, 27,50. Emaye tepsi 32 santim çapında 75 lira. Dikdörtgen saklama kabı 450 ml 17,50.
Molinella tek kişilik nevresim seti 100'e 200 santim 370 lira. Piknik hasırı 150-210 santim 230 lirayken piknik hasırı 120-180 santim 180 TL. HP Gaming Laptop kodu yazıyor. İnternetten almak isteyenler detaylı özelliklerini araştırıp bakın arkadaşlar. Fiyat analizi de yapın. Tercih sizlerin. BİM 12 Nisan'da getiriyor bunu. Fiyatı da 28.000 lira. Benden söylemesi. Senna 43 inçlik Google TV 6900 lira. Erinöz 3 kişilik gölgelikli Luka salıncak 8000 TL. Diyenli tek kapaklı 5 raflı çok amaçlı dolap. Bu da 1100 lira. Özellikle bazen çocuk odalarında ya da böyle banyolarda filan kullanılabiliyor. Dekorlu dikdörtgen büyük tepsi 150 TL. Glass in Love boncuk şekilli borosilikat bardak 80 lira. Hobby Life'ın matarası 530 ml 85,50. Okyanus Home çizgi gravürlü kek fanusu 100 lira. Melamin kayık tabak 55 TL, değil mi? BİM 19 Nisan 2024 tarihine kadar geçerli olacak bu ürünler. Mutfak ürünleri ne kadar fazla var. Aynı zamanda ev gereçleri. Çift kişilik nevresim seti 470 lira. Deseni çok hoş, İngiliz Home tarzına benzettim. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf 110 TL. Termo piknik çantasının 25 litrelik olanı 160 lira. Termo piknik çantasının bir boy küçüğü 15 litre 140 lira da bunun fiyatı. Eğer derseniz ki o kadar büyük bize oradan buradan, daha böyle küçük aileyiz veya birlikte iki kişi gidiyoruz. 8 litrelik bu çantada 120 TL, tercih sizlerin. Daha da küçüğü 4 litrelik, onun da fiyatı 110 lira. Oyuncak peluş hayvan çeşitleri 300 TL. Ahşap bloklar 100 parça 230 lira. Bakalım çocuklarımıza neler var. Futbol kalesi ve top seti 230 lira. Tabi alt komşunuza ters olmayın sonra. Konuşturan oyuncak 220 TL. Masaüstü ahşap manyetik yazı tahtası 220 lira. Kim bu? Kutu oyunu 200 TL. Oyuncak alışveriş arabası 200 lira. Ana karakter bebekler 200 TL. Uzay mekik ve astronot 180 lira. Fenerli kitap 160 TL. Sevimli canavarlar manyetik oyun 130 lira. Çek bırak araçlar 120 TL bloklar. Oyuncak traktör 120 lira. Kelime oyunu 120 TL. Çocuk sandalyesi 120 lira. Bowling seti 90 TL iken oyuncak kelepçeli polis seti de 60 lira. Tekli arabalar Matchbox'tan 49,50. Dekoratif mandallar farklı çeşitlerde 17,50. Biz ikimiz serisi kitapları 17,50 tanesi. Oyuncak dondurma arabası da 150 TL.
X-Shot atış oyuncağı 130 lirayken oyuncak kamyon 120 TL. Nebu Junior kutu oyunu 120 lira. Oyuncak tatlı seti 60 TL. Abaküslü yazı tahtası 60 lirayken lisanslı puzzle'da 39.50. Çocuklara da bayağı bir şey varmış ha. Asa küpü Go Kitty'den bunun da fiyatı 24.50. Videoyu izleyenlere, videomuzu beğenenlere, bizleri takip edenlere, kanalımıza abone olanlara, bildirim zilini tıklayıp da tümünü açanlara çok çok teşekkürler. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın.